212'de kod 21 vakası. Evet, not alıyorum. Şahsın kimliği belli mi?
İyiyim Esra'cığım, iyiyim. Merak etme. Evet, alıyorum ilaçlarımı.
Selam söyle.
Ha, Candan müdürün de selamı var. Mesut mu? O bir şey söylemiyor. O mal gibi bilgisayarın karşısına geçmiş. Yok yok, seninle ilgili bir şey yok. Sen devam et.
Müdürüm, cinayet bürodan aradılar.
Tamam, sonra ararım ben seni.
Bizi ilgilendirecek bir ihbar.
Nedir bu?
Şimdi aradılar beni de.
Memur Tamer Yıldırım.
O da kim?
Laboratuvardaki genç memur. Barış'ın silahını teste sokan.
Ne olmuş ona?
Öldürülmüş.
Kusura bakmayın.
Barış'a tuzak kuruldu, bu çok açık.
Kudret.
Narkotik Kudret.
Mutlaka işin içinde. Hatta göbeğinde.
Barış'tan bu konuda bir şeyler öğrenmek şart.
Konuşmaz. Yerini Kudret'e ben öttüm sanıyor. Kepenkleri kapattı.
Onun ne düşündüğü umurumda bile değil. Hüsnü, gel benimle.
Biz miyiz burada olmanın sebebi? Sattık seni yani. Öyle mi kardeşim? Sırt çevirdik.
Mesele o değil.
Ne o zaman?
Biz bugüne kadar kimi satmışız da seni satacağız ha? Yüzüme bak. Bak yüzüme. Burada herkes işi gücü bıraktı, yardımına koştu. İstemedin. Üstüne gittin. Hepimizi lekeleyecek bir duruma düştün. Ne yapalım biz şimdi ha? Hadi söyle. Böyle bir durumda ne yapılır ha?
Sude hala yok Rıza Baba. Öldürdüler, attılar belki bir yere, bilmiyorum. Yetişemedim, kurtaramadım. Ne halt edeceğim bilmiyorum Rıza Baba. Bütün mesele bu.
Seni buradan çıkartacağım. Git o kızı bul. Sonra da eğer seni sattığımızı düşünüyorsan defol buradan.
Devam. Lan!
Sude burada! Sude!
Sude! Sude!
Nabız var ama çok zayıf.
Allah kahretsin.
Bilinen yere acil ambulans, çok acil.
Dayan. Dayan, son bir kez dayan. Yetiştik tamam. Dayan. Sude.
Doktor Sinem Sezer, Doktor Sinem Sezer, kardiyolojiye lütfen.
Ne yapacaksın Rıza babayla?
En kral tayini verdi baba.
Nasıl?
Şu iş bitsin, istediğin yere defolup gidersin dedi.
Gidecek misin?
Bilmiyorum ki. Şu an bunu düşünemiyorum bile.
Bir tek Sude demem. Aklın onda. Onun için her şeyi yaptın. Her şeyi göze aldın. Demek gerçekten sevmek böyle bir şeymiş.
Sevmek değil bu.
Ne peki?
Yani böyle sökemediğin, atamadığın, nasıl söyleyeyim bir türlü temize çekemediğin Allah'ın belası bir vicdan azabı, hepsi o kadar.
Emin misin? O kadar mı?
O kadar. Merve.
Sude Hanım'ın yakını
Benim. Nasıl durumu?
çok kan kaybetmişti ama dayanmış. Hayati bir tehlikesi yok. Sadece dinlenmesi lazım.
Görebilir miyim peki?
Tabii ama çok kısa. Gelin benimle.